Ya, ya, e, ya, ya, e. Küçükken giderdim hep aya, bakarken huzurumu bulurdum onda. Yetmez bir fikir ve satır, bulunmaz işimde kusur bir nokta. Ya sonunda yıkacağız geceleri, basacağız paraları bugün sonunda. Etmez benim alayım kendime çare, bakacağım saatime zaman kaçırma. Küçükken giderdim hep aya, bakarken huzurumu bulurdum onda. Yetmez bir fikir ve satır, bulunmaz işimde kusur bir nokta. Ya sonunda yıkacağız geceleri, basacağız paraları bugün sonunda. Etmez benim alayım kendime çare, bakacağım saatime zaman kaçırma. Elimde zehir, içimdeki bir bulunmaz hep. Beklerim yine bulunmaz, bulunmaz kalbimde sevgin. Beklerim yine bulunmaz, eşittir hayatta şartlar, kendine bak. Üstümde nakit bulunmaz, İşlerim bozulsa da his batmaz. Ben rap yapıyorum deyip bana kurma. Ya ya giderdim aya, geceleri kendime sorarak düşünürdüm onu ben. Giderdim aya, düşlerimi sayarak aynıyım artık yeniden. Giderdim aya, sonumu düşünmezdim, aynaya baktım bu sefer. Aynaya baktım bu sefer, giderdim aynaya baktım yeniden. Giderdim aya, geceleri kendime sorarak düşünürdüm onu ben. Giderdim aya, düşlerimi sayarak kinliyim artık yeniden. Giderdim aya, sonumu düşünmezdim, aynaya baktım bu sefer. Aynaya baktım bu sefer, giderdim aynaya baktım yeniden. Giderdim aya, geceleri kendime sorarak düşünürdüm onu ben. Giderdim aya, düşlerimi sayarak kinliyim artık yeniden. Giderdim aya, sonumu düşünmezdim, aynaya baktım bu sefer. Aynaya baktım bu sefer, giderdim aynaya baktım yeniden. Ben normal, sen kötü gibisin. Azarken kalemini deli gibisin. Bana lifestyle önemli, sen bunu bilirsin. Gold kral olduk. Big Bunny beat, sen salla kalemini dinler milyonlar. Mahallende kalmaz keko düzolar. Hayat bu değil, dostunda düşmanında var. Anasında yetmez burada sorunlar. Bas. Bas sen pedalı, uzaklaş buradan, yok bunun kralı. İstesen de istemesen de hayattır sorular yok sınavı. Hayattır sorular yok sınavı. Bekle bizi bekle, piyasanın tahtına çıkacağız. Zirvede olacağız, herkese koyacağız. Giderdim aya, geceleri kendime sorarak düşünürdüm onu ben. Giderdim aya, düşlerimi sayarak kinliyim artık yeniden. Giderdim aya, sonumu düşünmezdim, aynaya baktım bu sefer. Aynaya baktım bu sefer, giderdim aynaya baktım yeniden. Giderdim aya, geceleri kendime sorarak düşünürdüm onu ben, onu ben. Giderdim aya, düşlerimi sayarak kinliyim artık yeniden, yeniden. Giderdim aya, sonumu düşünmezdim, aynaya baktım bu sefer. Ah. Baktım bu sefer, ah. Aynaya baktım yeniden ya, ah. Giderdim, giderdim.